Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Şenpazar ilçesi Dördül köyünde bulunan Dördül Şelalesi'ni gezeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başlıyoruz. Sırası ile önce Seydiler, ardından Ağlı ilçesini teğet geçiyor. Azdavay Şenpazar yol ayrımında sağa dönmek suretiyle Şenpazar yoluna giriyoruz. Buraya kadar büyük oranda düz sayılan yolumuz buradan sonra kıvrım kıvrım kıvrılarak ilerliyor. Merkezden 96 kilometre sonra Şenpazar'a ulaşıyoruz. Buradan Dördül köyüne ulaşmak için Soğuk Su yoluna girmemiz gerekiyor. Lakin 11 Ağustos 2021 tarihinde meydana gelen sel felaketinde yıkılan ve ilçenin içinden geçen dereden karşıya geçmeyi sağlayan iki köprü henüz yapılmamış. İlçenin içinden geçip yaklaşık 1 kilometre sonra ana yol üzerindeki köprüden derenin karşısına geçiyor ve geri dönmek suretiyle Soğuk Su, dolayısıyla Dördül köyüne ulaşacağımız yola giriyoruz. Yaklaşık 10 kilometre sonra Dördül ve 3 Ağıl köy isimlerinin yazılı olduğu tabeladan sağa dönüp 4 kilometre sonra Dördül köyüne ulaşıyoruz. Şelale öncesi Dördül köyünde köy muhtarı Şaban Bey ile buluşuyoruz. Sağ olsun bizi yakın bir ilgiyle karşılayan Şaban Bey, kendisinin işi olduğundan bize rehberlik edecek Mustafa Bey'in yol göstericiliği sayesinde şelaleye kolaylıkla ulaşıyoruz. Şelale, yüksekte inşa edilmiş Dördül köyünün güneydoğu yamaçlarında yaklaşık köyden 2 kilometre mesafede yer alıyor. Araziden dere yatağına yöneldiğimizde indiğimiz ilk nokta şelalenin üzeri oluyor. Şelalenin suyu mevsim dolayısıyla oldukça azalmış. Kış sonu ve bahar aylarında suyunun debisi daha yüksek oluyormuş. Şelalenin üzerinde bir de kullanılmayan su değirmeni mevcut. Şelalenin ihtişamını ya da yüksekliğini bulunduğumuz noktadan kestirmek biraz zor.
Bu sebeple dikkatli bir şekilde şelalenin aktığı yöne göre sol tarafındaki yamaçtan aşağı iniyor ve şelaleyi karşıdan görmek suretiyle yüksekliğini anlamaya çalışıyoruz. Şelalenin akarından aşağı doğru ilerlediğimizde buraya nereden geldiklerini anlamanın güç olduğu birbirinden büyük kaya parçaları göze çarpıyor. Şelale aşağıdan yukarı bakıldığında oldukça yüksek görünüyor. Herhalde 25-30 metre kadar bir yüksekliği vardır. Suyun çok olduğu zamanlarda şu an kayaların üzerinden süzülerek akan suyun yosunlu kısmın üstünde alt kısmı kopmuş kaya kütlesinden ileri doğru fırlıyor olduğunu düşünmek yanlış olmaz sanıyorum. Öyle bir zamanda suyun altında durup ıslanmak da ayrı bir güzel olurdu herhalde. Dördül Şelalesi bizim ziyaretine geldiğimiz zaman diliminde suyunun azalmış olması sebebiyle bizden ihtişamlı yüzünü gizlemiş olsa da yüksekliği ve aşağıdan bakıldığında yosun ile kaplanmış canlı yeşil görüntüsü görülmeye değer. Belli mi olur? Belki bir gün suyun debisi yükselmiş haliyle de şelaleyi görmek nasip olur. Bugünkü gezimizde bize rehberlik eden Mustafa Bey'e ve köy muhtarımız Şaban Bey'e sonsuz teşekkürlerimle.
Burada da taş var ya direkt. En azından hızlı keser, anlatabiliyor muyum? Yani.
Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.